Yedirelim. Ben atacağız.
Yemeklerimiz pişti mi Nisa?
Pişti.
Peki tamam, o zaman yaramaz ailesine ikram edebilirsin.
Evet. Tavuk verelim.
Hangisini yemek istiyor?
Tavukla ekmek.
Onu kime vereceksin peki?
Yumiya.
Tamam, Yumi'ye ver bakalım.
Şimdi bu yiyecek. Hı, dur altına koyalım. Ya koymasak daha iyi. Koyalım. Yumi yiyecek. Hı. Şimdi bunları alalım. E daha bir sürü kaldı.
Tamam, onları da istersen diğerlerine ver. Tavşana istersen patates kızartmasını verebilirsin.
Tamam o zaman öyle yapayım.
Tamam, tavşana patates kızartmasını ver.
Bebekçiye de verdik bu kadar.
Peki istersen şu elindeki içeceği de büyük köşede duran tavşana verebilirsin.
Bu kadar verdim.
Ee, küçük olan kaldı. İstersen onudaki yanındaki ayı kardeşlere verebilirsin, ikiz kardeşlere.
Tamam, verdim.
Tamam, onları da ona verdin. Yemeklerimizi yaptık mı?
Evet.
Tamam, bana bakar mısın? Hadi o zaman afiyet olsun diyelim.
Evet. Şimdi ben onları yedireceğim.
Tamam, iyidir bakalım.
E buraya bir şey ıslanmış.
Islanmış mı? Hmm, demek ki o zaman elimizdeki malzemelerin birini yıkamıştık. Onların suyu olabilir.
Evet, mandalina'nın.
Aa, mandalina'nın suyu mu? Hmm, peki o zaman tamam.
Bu hayır. Baba.